Arkadaşlar günaydın. Sabahın beşi. Daha imsak vakti girmedi. on beş Ekim iki bin yirmi ikide bakalım gene bir lüfer avına çıkmaya niyet ettim ama bir malum yani bir hafta sonumuz var. Ondan dolayı da yağmur çamur dinlemeden tüm şartları zorluyorum. Bu sevdaya gönül vermişler bilir zaten balık avcılığının ne kadar zor şartlara dayanma olduğunu. Tekneye doğru yavaş yavaş bakalım gidiyorum. Eğer ki hava durumu bizi çok sıkıntıya sokmayacak bir haldeyse denize çıkmayı planlıyorum Allah nasip ederse. Hedef balığım da tabii ki lüfer olacak. Fleto zarganalarımı hazırladım. Buzlu zargana. Daha önceden halden alıp da kestiklerim. Onlarla avlanacağım. Bakalım inşallah olursa, havada biraz güzel olursa size av sonu raporu vesaire vereceğim. Hava bugün güzel olsaydı, yağmur çamur olmasaydı aksiyon kamerasıyla bir video çekecektim ama herhalde teknolojik ekipmanlarla video çekmeme uygun bir hava olmayacak. Hava güzelse ara ara telefonla bilgilendirme yaparım. Şimdilik av öncesi yolculuk böyle. İnşallah av sonunda da güzel videolar çekerim. Bugün çok umudum yok ama bakalım, nasip ya nasip. Limana geldim. Teknenin için sanki savaşa gidiyoruz anasını satayım. Hazırlıkları yaptım. Karanlık diye şimdi havada biraz dalgalı diye sahtemi, her şeyimi bağladım, takımlarımı bağladım. Şurada da şu kutuda da yemlik zarganlarım var. Yedek benzinimi aldım. Allah'ın izniyle bakalım. Ava çıkmaya hazırım. Görüyorsunuz yağmur atıştırıyor hafif hafif. Biz de savaşa giyinir gibi giyindik. Yağmurlukları çektik. Tam balıkçı olduk. Oltası olanlara rast gelsin. Bakalım.
Arkadaşlar limana geldim. Bir av sonu rapor çekeyim dedim. İnanılmaz şekilde fırtınaya yakalandım. Belki arkadan gözüküyordur. Burada fazla bir şey yok da. Trilye bölgesinde av yaptım. Kaçak yağmurla birlikte gelen rüzgara yakalandım. Denizin üstü inanılmaz şekilde köpük köpüğü kaldı. Trilye limana yanaştım. Çay kahve bir şeyler yaptım. Tekrardan çıktım. Tekrardan ava gittim ama olacak gibi olmadı. Ben de döndüm. Yolda da ıslana ıslana geldim. Çok kısa zamanda şu güzellikleri kandırdım. Balık vardı ama dediğim gibi av yapılacak bir hava yoktu. Bir göstereyim size şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir paşacık. Sonra bir tane daha şöyle paşacık. Bir de şöyle bir hala canlı bir, bir tane de sürprizimiz var. Sürpriz bir tane şöyle kırlangıç geldi. Lüferler yanında biraz yavru kaldı ama yapacak bir şey yok. Rapala düzeneği kullandım arkadaşlar. Ah yavrum. Benden bu kadar. Oltası olanlara rast gelsin inşallah.